Bize yardım olur.
Ne? Beni ailenle baş başa bırakamazsın. Ah, Athena! Ne yapıyorsun? Tamam, sen kaşındın. Doğru bebek odasına.
Hayır, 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 hayır.
Affedersin canım. Hayır, asla.
Ben Ted Templeton, bir erkeğim. Beni beklemeyin. Kalkın, bir aile meselesi var. Evet, bir ailem var.
Tim, yukarı geliyorum. Evet, konuşmamız gerek.
Hey anne.
Ah, Tina!
İkiniz de.
Evet. Bebek şirketi ekibi bir araya getiriyor ha?
Hayır. Bence bu felaket bir fikir.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet, patron.
Gerçiliyoruz.
Bu harika.
Kapatmamız gerek.
Neredesiniz?
Aa, hokey maçında.
Gol, gol oldu, gol oldu, gol oldu.
Yakaladı.
Polis sireni mi o?
Aa, hayır, polis değil.
Var.